Ben Uras. Bugün Minecraft çekiyoruz. Görüyorsunuz. Minecraft güzel bir oyun. Şu an aşağı doğru iniyoruz. Arkadaşım kullanıyor.
Oh, Slenderman. Eyo, Slenderman ne yapıyorsun?
Slenderman nerede?
Bak şurada.
Gerçekten o Slenderman mi?
Evet bak oku bak. Ortadaki şey bak. Hoppa aşağı indi.
Evet arkadaşlar.
Bekle dur bekle. Oyunun dondu.
Oyun dondu arkadaşlar.
Ay, onu söylemene gerek yok. Videonun kalitesini düşür.
Şu an işte
Boş ver ya. Dudonu çıkar gel. Dudonu çıkar.
bir sürü örümcekler var.
Tamam bak oyun attı bizi zaten. Boş ver.
Oyun bize attı şu an. Yani bilemiyorum. Ama oyunu biz yine de oynayacağız.
Şimdi kapat şunu.
Merhaba.
Bunu atacak mısın?
Arkadaşlar.
Bunu atacak mısın?
Arkadaşlar.
Bunu atacak mısın?
Görüşürüz arkadaşlar.